Çorum'da boşandığı eşi tarafından bıçaklanan kadın hastaneye kaldırıldı. Olay Gazi Caddesi'nde öğle saatlerinde yaşandı. Caddede bir binanın girişinde eski eşini gören Arif D. yanına giderek üzerinde taşıdığı bıçakla boşandığı eşi Zehra G'yi vücudunun çeşitli yerlerinden defalarca bıçakladı. Ağır yaralanan kadın caddede bulunan bir mağazaya sığındı. Kaçan Arif D ise vatandaşlarca yakalanarak polise teslim edildi. Sağlık ekiplerince olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Zehra G, kaldırıldığı Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde acil ameliyata alındı. Talihsiz kadının durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Tam şey, tam şey almadım. Yani bir
Görüntü aldığımı görüyorlar ya. Abi işte bu yeni polisler, gazeteciler hep böyle. Demirören. Demirören. Merhaba.